Lan.
Oo.
Güzel. Güzel clutch bu arada.
Güzel güzel. Çok heyecan katmadı ama güzel yani.
Güzel clutch.
Abi sekiz, sekiz veririm ben buna ya.
Arkadaki tepkilere bak. <laughs>
İyiydi.
Yani evet, direkt bu kadar.
Arabayı süren kişi var ya abi.
Oğlum adamlar, hay arabayı süren kişi bence çok iyi park etmiş aslında ya.
Adam çıkamıyor da.
Dışarı çıkmasın diye iyi fark etmiş.
Boş da gözükmüyorlar bunlara.
Adam dışarıda çıkamıyor arabaya binmeden de. O molotof biraz gecikmeli mi geliyor acaba?
İyi kullanmış açısını falan.
Yani
Ya da bir bomba falan.
Yanlış ya.
Fan açık evet.
Abi iner inmez atsa ölüydü bu mesela bu adam.
bir dakika, o moloyu yanlış yer diyorsun da yanmaz mıydı?
Yok sonradan attı zaten.
Arabanın önünde yapmaz
Yanmaz da abi.
Yanmaz.
ya.
Ya karşıda birazcık kötülük var.
Yani sekiz veririm ya. Ama bir de sikrim yani hani.
Ama çocuk da güzel değerlendirir bunu. sekiz veririm ya.
Ya Barış abiyle hep aynı gidiyoruz.
sekiz var hocam, sekiz var.
Yemin ederim ilk şimdi izliyorum bu arada.
Ya.
Ne oluyor?
Nasıl bir şey geliyor ya.
Güzel bir şey gelecek bu arada.
Müzik güzel.
Ne yapıyorsun?
Vurup devam etme bir daha. <laughs> Güzel. Güzel vuruş diyeceğim.
Hiç o.
Güzel bence.
Güzel vuruş diyeceğim buna.
Çok küçük bir yerden vuruyor bu arada.
Puan vermeyeceğim, güzel diyeceğim buna.
Ona dur. Buna geçmedi. Ona kaç veririz? Yani o sekiz ya.
Böyle vurursam olmaz
sekiz.
Az önce füzeleri vuran manyak.
demiş.
Of.
İyi. İyi.
Çok iyi.
Ya şunla
İyi vuruş.
Abi çok iyi ya.
Nasıl tutturuyorlar? Mesela ben bunu yapamıyorum bak.
şunla havaya uçup vurabilmek bence zaten adamın ismi zaten K N F Chucky'ymiş.
Melike'm hoş geldin. Bunu ben yapamıyorum mesela.
Yani sırf böyle artistik olsun diye bunu yapıyor. O yüzden puan vereceğim yani. Normal vurabilirken
Nasıl tutturuyorlar o kadar? Beril teşekkür ederim. Kesene bereket.
o kadar da değil. sekiz.
sekiz sekiz.
sekiz ya.
sekiz, sekiz, sekiz hocam. bir dört. Tam zirve modu. Kolaydı. Rakip küçümseyici. Azerbaycanlı bir kardeşimiz diyeceğim.
Bunu TikTok'ta gördüm ben.
Yok da
Oha.
Geri vuruşlara bak.
Fena. Bu güzel.
Arabaya bak.
Ulan.
Buna veririm ben ya.
ne?
Buna on veririm ben.
Onlar da vur.
Oğlum bu ne lan?
Buna on veririm. Bu bayağı iyi bu. Bu bence on yani.
Nasıl yani?
Çok iyi. Çok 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 iyi bu arada.
On ver.
Bak hayatımda daha bu kadar oyunun da drive-by'a imkan tanıdığı bir an görmedim ha.
Bu çok iyi. on yani bence de.
Bak.
Mermi de çok iyi gidiyor.
Bu çok iyi.
Kanka çok çok iyi gidiyor. Çok iyi.
Sağa sola da dönmüyor, çarpmıyor.
İnanılmaz iyi.
Bayağı iyi bu.
Araba da hala gidiyor, fark ettiniz mi?
Ben bunu zaten TikTok'ta görmüştüm.
on, on verilir. Adam drive-by'da dört kişi vuruyor ve üç yüz metrede bir yol gidiyor.
Normal.
Yani imkansız olan bu böyle bir şey. Lastik de yok ha. Ama o akması, lastik, lastiğin olmaması bu kadar götürüyor aracı, biliyorsunuz değil mi?
Evet evet. Evet normalde götürmez abi.
Lastiğin olmaması bu kadar götürüyor arkadaşlar.
Güzel bu bayağı. Ben bunu zaten TikTok'ta görmüştüm. Ben on veriyorum buna.
Gidiyor bir de baksanıza.
Vallahi on.
Çok iyi.
Bu ne?
Gene Beri geldi.
Ronaldo.
Acaba ne?
Allah ne oldu?
Çüş.
Ne? Okey.
<laughs> Melike'm görmedin.
Güvenlik görevlisi maç takip eden bütün maçlar arasında rastgele seçim yapacak.
Görmedin.
İnceleme sırasında tespit edilen herhangi bir ihlal hesabı. <laughs> Bu doğru mu yoksa fake Gene
<laughs> Evet evet, hediye atan Beryl, anladım zaten. Nasıl yapıyorsun bunu ya? Bu M yedi ile falan neyse.
Beri geldi.
Ro- Ronaldo.
Acaba
Çüş yani.
Allah. Ne oldu?
Çüş yani, hepsi E S bu.
ne?
Hakkını veriyorsun yani isminin.
Son maç takip eden tüm maçlar arasında rastgele seçim yapacak. İnceleme sırasında tespit edilen herhangi bir ihlal hesabı. <laughs> Bu doğru mu yoksa fake'ten mi koyuyor?
Ya
Bize gösterdi bunu.
Gerçi doğru.
Bu var mı böyle bir şey oyunda?
hile değil arkadaşlar yani.
Var var.
beş yıldır aynı silahı kullanıyorum hep.
Baba ama
Yani ben de tam onu
Adam yok ki kanka.
Abi nasıl vuruyor ya?
söyleyecektim.
ya bu çocuk bu çocuk yapıyor bunu ya.
Sürekli bu silahla oynuyorsa eğer bu normal yani.
Öyle bir vuruyor ki banyo anasını yani incelemeye giriyor yani olay.
Efekt falan yok. Ne efekti?
Ne oğlum? Dört tane çat.
Sürekli yani M yedi ile oynuyor.
Biraz daha yavaş sık yoksa ban yiyeceksin diyor ya. Harbi oyun böyle bir uyarı oluyor. Yani şu adama bile oyunda sen bunu uyarıyorsun ama o popüler elleneceğim, elleneceğim, elleneceğim.
Sakin ol, sakin.
Ya
Sakin ol abi, sakin
Bak bak
bir insan hani
ol abi.
Mehmet Ali beni sakinleştir.
bir silah alışır, öyle oynar ya.
Ama yani anladın mı? Beril devam et oğlum, arkandayım ben senin. dokuz ya bu imkansız bir olay olduğu için on vermek istiyorum bunu aslında ya.
Barış abi haklı. <laughs>
Bu
On bence bu arada ya.
Abi şu spreyi on oyuncudan iki kişi falan atar.
Ya full nasıl Ace'e gidip?
onu yüzde iki
Zor bir şey abi.
Helal
belki binde iki atar.
olsun.
Kanka onda iki evet.
M yedide küresel bir alması yok mu?
Onda iki çok zor.
Belki ona uğraşıyordur.
Aha çok iyi, severiz.
O pompalı.
Pepito.
Bize gelince tek atmaz.
Pepito geldi. Pepito. Pepito. Canı bir kaldı.
Oo canı bir.
Pepito.
Oo oo oo.
Pepito.
Kaçırdın ama telafi etti.
Baba bu bizon sıkıntılı bir silah ya. Çok iyi.
Bak bu çok güzel. Çok güzel işte bu.
Bu arada adımı çok iyi
on. on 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 on.
Adamın joystickleri çok iyi.
oynuyor. Evet.
Bu arada Beryl'a vermedik puan. Dur.
Yüzde iki olduğu için on vermek istiyorum bunu aslında ya. Bu
Bu çok zor M yedi ile ya.
On bence bu arada ya.
Çok seken bir silah.
on oyuncudan iki kişi falan atar ya. Zor bir şey abi.
onu yüzde iki belki binde
Feyzuş'um hoş geldin.
iki atar.
Kanka
<laughs> Ee, şey nerede? Sucuklu yumurta. Burası fark ettiysen orijinal hesabım değil. Burası diğer hesabım. Burada film izliyoruz. Farklı şeyler izliyoruz. O tür değişik şeyler yapıyorum yani. P U B G hesabına değilim fark ediyorsan.
onda iki evet çok.
Ya aynen ben şey yaptım ama çok
Onda iki çok zor. Aha çok iyi, severiz.
Daha yani bu hesabı açalı neredeyse iki hafta falan olmuştur. İki haftadır sürekli bir şeyler izliyoruz. Daha ilk defa P U B G ile alakalı bir şey açtım. Bunu da izlemedim yani. İlk şimdi izliyorum.
Pepito. Pepito geldi. Pepito. Pepito.
Ben buna on veriyorum bu arada.
Canı bir kaldı. Pepito.
Beryl'a da
Pe
kaçırdın ama telafi etti.
çok zor bence.
Baba bu bizon sıkıntılı bir silah ya.
on yani. Barış abinin dediği gibi on, on, on.
Çok iyi. Bu arada adımı çok iyi
Bir haftadan fazladır izliyoruz değil mi? Aynen.
Adamın joystickleri çok iyi.
oynuyor.
Bu
Evet.
Reis pompalıyı bırakmış biz onun şeyinin yanındayız.
bu on net yani.
İyi
Ne
Çok iyi.
clutch.
boşladı ya pompaları.
İyi clutch.
Bu net on.
Yani mermi doşlaması, evet mermi doşlaması
Net.